Selam değerli arkadaşlarım. Ya sonunda <laughs> bu da oldu. Şeyli videolu mesajlar dağıtan bir siyaset modeline de geçtik yani. Ya inanılır gibi değil. Tabii şu Devlet Bahçeli'nin videosundan bahsediyorum. Böyle parkta yürüyüş, parkurda arkadan Ferdi çalıyor. Aman Allah'ım <laughs> şey geldi aklıma. TikTok'ta videolar var. Bu lümpenler çekiyor, kısa filmler çekiyor ya. <laughs> Kızın bir tanesi falan böyle bir çocuğu <laughs> görüyor. Onu böyle bir şekilde aşağılıyor falan. Neyse öbür sokağa <laughs> geçiyorlar. Kız aşağıladığı çocuğun zengin olduğunu öğreniyor falan. Biraz önce benim fakirlerle işim olmaz diyen kız bir anda o çocuğun zengin olduğunu görünce <laughs> çocuk da ona bir şey söylüyor, atarlı bir laf falan. <laughs> Yani ben birkaç defa durdurdum şeyi gülmekten anlatamadım hikayeyi. <clears throat> Neyse yani hani böyle bol atarlı, fakirli, zenginli kısa filmler çeken <laughs> onlara benzettim. Ya Allah aşkına ya. Aslında var ya ağlanacak halimize gülüyoruz. Bu ne arkadaş ya? Ve düşünün, bir dünya gazeteci ciddi ciddi <laughs> yani sinema eleştirmenleri gibi video analiz ediyorlar. Yani Ferdi'nin şarkıları, şarkı sözleri analiz ediliyor, mesaj kime gitti bilmem ne falan filan. Yani düşünüyorum <laughs> şimdi bunun Almanya'da olduğunu falan düşünüyorum. Mesela Merkel. <laughs> Merkel şeyde oturmuş, ne bileyim bir güzellik salonuna falan gidiyor diyelim. Orada böyle Almanların bol arabeskli, bol acılı bir müziği koymuş falan, muhalefete mesaj veriyor. Ve bütün Alman medyası da acaba Merkel burada <laughs> ne demek istemiş? Şair burada ne demek istemiş? Bunun analizini yapıyorlar falan. Ya hani sinemacılar filmi Mehmet Sindel gibi otururlar böyle <clears throat> bütün kare kare, şurada şu renk var, bunun anlamı şudur, işte burada şu görünmüş, böyle bir anlamı var, kamera şuradan çekmiş falan. Yani böyle bir haftadır bir videonun analizi yapılıyor. Ve bu bir siyaset yani sonuçta 30-40 senedir siyasetin içinde olan bir adamın bu ergence olayı oturup ciddi ciddi analizler, ondan sonra çözümlemeler, sonuç çıkarmalar falan. Vay anasını diyorum ya.
Yani <laughs> bu sıradan bir şey değil. Bak burada bir kameraman tutulmuş. Sonra bu orada kaç defa çektiler bilmiyorum. Demişler ki Devlet Bey yürüyünüz. <laughs> Yürüyüş başlamış. Tabii fon arkada sonradan. Ondan sonra yürü çekimler var. Yakın çekim falan filan. Kamera şaryo getirmişler. Ondan sonra bayağı bir tertibat var. Ondan sonra o bitmiş. Arkadan bir şarkı arayışı. Acaba hangisini koyalım? İşte Ferdi'den çok manidar bir şarkı konmuş falan. Atarlı giderli bir şarkı. Ondan sonra da herkes bunun derdinde, yani ne demek istedi acaba? Yani Devletbahçeli siyasetçi olmasa komik adam aslında. Onun o şeylerdeki klipleri falan, bu seçimlerden önce konuşmalar, şiir okuyamamalar falan. Oradan birkaç özlü sözler. Sonra şeye çok gülmüştüm ben. Milliyetçi Halk Partisi 40. yılı hesaplar yaptı ya. Onu çıkar 2'ye at 0'ı nasıl hesaplarsa onlar falan. Komik adam yani. Ama işin acı tarafı, yani 40 yıldır da Türkiye'de siyaseti bu adam belirliyor. Yani 40 yıldır bu belirliyor. Bu AK Parti'den önce de koalisyonlar döneminde seçimler ne zaman yapılacak, kimi yıkmak istiyoruz, kimi başa getirmek istiyoruz. Ve %10'la her şeyi yaptı adam ya. Çok ilginç. Yani ben diyorum ya, siyasette yaş sınırı olacak abi. Şimdi sen devlet memuru olarak 65 yaş sınırı koymuşsun, tamam mı? Diyorsun ki 65 yaşından sonra mesela öğretmenlik yapamazsın, memuriyet yapamazsın, emekli olmak zorundasın. Yani bunu koyuyorsun. Niye? Çünkü bu araştırılmış. Demek ki analizler yapılmış. Denmiş ki bu yaştan sonra bazı insanlar hata yapabilir ya da böyle bir sorumluluk, yetki, liyakat veremeyiz buna. Artık gitsin otursun evinde falan filan. Tamam kardeşim de 65'inden sonra siyaset nasıl yapıyorsun? Yani küçücük bir memurun bir birimi yönetmesine izin vermiyorsun. Ama sen 80 yaşında, 75 yaşında adamların koskoca ülkeyi yönetmesine izin veriyorsun. Yani kesinlikle bence siyasette de bir yaş sınırı olmalıydı yani. Olmalı yani. Şimdi bak Ecevit rahmetli, yani kendini sıfırladı gitti. Yani 80 yaşında yürüyemiyor adam. Ben başbakan olacağım diye, ben işte ülkeyi yöneteceğim diye ne hallere geldi. İşte şu Kılıçdaroğlu. Ya bir git rahat ol. Demirel, hepsi öyle. Bir türlü çıkmıyorlar. İşte bunu görmüş demek ki Amerikalılar mesela. 2 dönem diyor abi. Yani çatlasan da 2 dönem. Fazla yok. Ondan sonra git başka işler yap.
Bizde de bu olmak zorunda. Düşünün abi, bir yaşa gelmişsin, arabesk bir müzikle mesaj veriyorsun ya kardeşim. Demiyor musun? Kime bu mesaj? Recep Tayyip Erdoğan'a. Git bir randevu al. Zaten ikiniz de birbirinize sık sık buluşuyorsunuz. Bir dediğinizi iki etmiyorsunuz. De ki kardeşim bak bu böyle, bu yanlış, bu doğru falan filan. <laughs> Bu mesaj nedir ya? Ya biz bunu, ben hatırlıyorum, bizim nesil herhalde 80'lerde falan ya da 90'larda böyle mesajlar yapardık. Yani mesela bir sevdiğimiz sevgililerimizin, böyle sevgililerimiz derken çoğullamadan konuşalım. Sevgilimizin defterini falan alırdık hani okulda. Yani işte araya iki tane şarkı sözü falan, mesaj, bir şey anlasın oradan <laughs> falan diye. De tamam da ergendik yani. Sen koca adamsın ve ülkeyi yönetmeye talip insansın. Bu nedir arkadaş? Yani ayrıca ben Devlet Bey'in hani bu kadar yıldır siyasetin içinde ya şunu bilmiyorum mesela, eğitimle ilgili orijinal bir fikrini duymadım hiç bu. Ya şöyle biz eğitimi bugün modern çağda şöyle yapmalıyız. Ya da ne bileyim işte ekonomide değişen dünyanın dengelerine göre şöyle bir model oluşturmalıyız. Ya bir fikir at, bir şey söyle, başka türlü olsun yani. Hani tartışılsın ya da teknoloji gelişti ya da yeni dünya, işte gelecek, fütürist bir şey söyle, artık nereye gidiyoruz? Bunları hiç duymadım yani. Bir ülke ya başa gelirse ne yapacak, nasıl yönetecek eğitimi, ekonomiyi, kültürü, siyaseti falan bir bilmiyorum. <laughs> Ama atarlı mesajlar konusunda çok iyi. Yani buna şunun da yani medyanın da şunu demesi lazım. Kardeşim biz böyle bir çözümleme yapmıyoruz ya. Böyle bir şey yok. Yani dinlemiyoruz, sadece video koymuş. Demek ki duygulanmış deyip kapatacaksın konuyu. Mesaj ne ya? Sen niye inceliyorsun ki? Sen niye çözümlemeye çalışıyorsun? Yani şu nettir, bakın iş dünyasında da bir insana çok uzun süre bir yerin yöneticiliğini vermezler. Yani çünkü bir noktadan sonra heyecanını, duyarlılığını falan kaybetmeye başlıyorsun. Yani bir dinamizm olması lazım. Yani yeni şeyler denemen lazım vesaire. Çünkü bir noktadan sonra aynı şeyi yapa yapa insan körelmeye başlıyor. Enerjisini kaybediyor. Bu siyasette de böyle. Herkesin bir son kullanma tarihi var. Yıpranıyorsun. Bu kadar gücü uzun süre tutamazsın. Bu insana özgü bir şey değil. İşte o yüzden yani belli zamanı gelince bırakmayı bileceksin. Bırakmıyorsan düşerek gidiyorsun. Yani şimdi bakalım, seçimler oldu bitti. Şimdi ne oldu? İşte genç bir ekip Cumhuriyet Halk Partisi'nde başa geldi ve işte Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, genç, dinamik. Bakıyorsun işte yeni başkanlar da Yani belediye başkanı adayları da genç, heyecanlılar. Yeni bir şey yapma hevesi, yeni bir dünyayı tekrar ülkeyi değiştirme hevesi falan. Müthiş enerjikler. Tamam. Yani şunu öğrenmemiz lazım. Bu enerji bir müddet sonra kaybolacak. Bak bu çok doğal bir şey. Yani ne olursa olsun bu Tayyip Erdoğan'la ilk geldiğinde 2003'te falan herkes biliyordu yani adam mesela şöyle bir şey yapmıştı. Binlerce kilometre uçakla yol yaptı Avrupa'ya gide gele, işte Avrupa Birliği'ne gireceğiz falan. O zamanlar öyleydi yani. Bu sonradan değişmeden oraya koşturuyor, buraya gidiyor falan filan, çalışkanlığıyla herkesin gözüne girmişti. Ne oldu sonra? İşte bu kadar uzun süre yöneticilik yaptıktan sonra enerji gidiyor, kayboluyor, başka yerlere kayıyorsun, güç zehirliyor falan filan, yani bildiğimiz şeyler. Yani bizim de artık şunu öğrenmemiz lazım. Ne olursa olsun iki dönem ne yapabiliyorsan yapacaksın. Ondan sonra yenilere bırakacaksın. Yani herkes kendine vazgeçilmez zannediyor. Hayatta vazgeçilmez hiçbir şey yok arkadaşlar. İnsansın, bu dünyaya geliyorsun. Bakın milyarlarca insan geldi gitti. İnsanlık tarihi boyunca ne güçlü insanlar, ne güçlü komutanlar, ne güçlü, ne zengin insanlar. Fakat sonuçta bir son kullanma tarihim var. Yani biz karbondan yapılmış organik bir yapıyız yani ve yavaş yavaş çürüyoruz. Yavaş yavaş eriyoruz. Yani düşüncelerimiz, zihnimiz, bütün fiziksel bedenimiz bir noktadan sonra zayıflamaya başlıyor, geriliyor. Eski gücümüz kalmıyor zihnen de fiziksel olarak da. Ve yerimizi başkaları alıyor. Krallıklar belki kalıyor biraz daha fazla ama o tahtlarda oturan insanlar zaman zaman değişiyor, kalıcı olamıyor maalesef. İnsanoğlunun hikayesinin en trajik tarafı da bu. Bunu bilerek yaşıyoruz hayatta. Bu zaman zaman kabullenmek istemiyoruz. Yani o güç bizden gitsin istemiyoruz. O gitmeye başlayınca bizi depresyona, bizi mutsuzluğa falan sürüklüyor. Kalmak için biraz daha çabalıyoruz. Bu çabalar hatalar yaptırıyor falan filan. Böyle komik şeyler çıkıyor. Yani şeyden çıktık ya yola. Bu video koyup falan mesaj atmalar ergen gibi falan. Yani bu devirlerin kapanması lazım artık. Yani açık, şeffaf, net, konuşan, her şeyi iletişimle çözebilecek dinamik, genç, enerjik ve konuşarak insanların çözemeyeceği hiçbir şey olmadığını düşünen yöneticilerle devam etmemiz lazım. Bugünkü modern dünya artık bunu gerektiriyor.
Yani maalesef bizim bu geleneksel yapımızda da vardır. Karnından konuşur herkes. Böyle laf sokmalar, ortaya laf atmalar. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anlamalar falan. Bak bunlar dilimize de girmiş falan. Çok saçma bulurum. Yani ne demek istiyorsan söyle açıkça, ifade et. Kendini ifade et. İfade ettiğin sürece karşındaki de bundan güç alıp o da açık bir şekilde kendini ifade etmeye başlayacak. Ama iş bir oyuna dönerse acaba o dedi bunun arkasında ne var, bu ne? Ya ben edebiyatçıyım, yıllarca şiirlerin arkasında ne söylenmek istedi falan filan, tamam da orada yapılmak istenen başka bir şey. Adam sana laf sokmuyor. Şair bir yere güzel bir anlam saklamış. Senin onu bulup da o bulmayla birlikte yaşayacağın mutluluğu paylaşmak istiyor. Bunun için yapıyor ve bir estetik oyundur o. Ama bu bizim yaptığımız bu hayatta, günlük hayattaki şeyler böyle değil sevgili dostlar. Yani neyse artık ben de şunu fark ediyorum. Bağlayalım konuşmamızı. Artık siyaset, bu tür siyaset de işe yaramayacak. İnsanlar bundan yüz çevirdi. Bu net artık belli. Herkesin bir son kullanma tarihi var. Onlar da geldi, görülüyor bu artık. Yeni bir siyaset anlayışının Türkiye'ye iyilik getirmesini ümit ediyoruz, temenni ediyoruz. Bunu düşünüyoruz yani. Güzel olsun, güzel olsun inşallah. Yani biz bu ülkede biraz hamaset yapayım. Bu güzel topraklarda, bu cennet vatanımızda falan daha mutlu, rahat, yani fazla gelecek düşünmeden birbirimizle iyi geçinip yaşayıp gitmek istiyoruz. Yani tek istediğimiz bu. Çok şey mi istiyoruz acaba? Bu kadar zor mudur bu arkadaş ya? Bilmiyorum. Neyse. Sevgiyle kalın değerli dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın başka bir podcast'te. Yani gene mi podcast diyemedim. Neyse. Görüşmek üzere. Sevgiyle.